Merhaba, muadil parfümlerde bugün Bargello markasına ait dört yüz yirmi iki numaralı parfüm bulunmakta. Bu parfüm Elie Saab'ın Girl of Now isimli parfümle muadil olarak biliniyor. Çoğunlukla üst notasında mandalina ve armut, orta notalarda portakal çiçeği, badem ve yasemin, alt notalarda ise vanilya, patchouli ve tonka fasulyesi bulunmakta. Kimlere yakışır diye akıllara takılan ilk sorunun cevabı ise zarif ve çekici bir tarzı benimseyen kadınlar için ideal olduğunu söyleyebilirim. Gündelik hayatta ve özel anlarda giyimine özen gösteren, sofistike ve klasik tarzıyla dikkat çeken kadınlar için uygun. Bu parfüm tatlı ve meyvemsi notaların sıcak ve odunsu notaların notalarla dengelendiği benzersiz bir kokuya da sahip. Bunun yanı sıra hem genç hem de olgun kadınlar için cazibeli bir parfüm olarak nitelendirilebiliyor. Sonuç olarak parfüm seçimi kişisel tarzı ve duygusal ifadeyi de yansıttığı için herkesin tarzı olmayacağı belirtilmesi gereken bir nokta. Ee, bu yüzden ister Bargello dört yüz yirmi iki isterseniz de Elie Saab'ın orijinal parfümünü tercih edin. Her ne olursa olsun kendi kişisel imzanız olabileceğini unutmayın. Bu oldukça önemli bir detay çünkü.